Hakan, Çağatay, Barış ve Furkan. Bakın MasterChef'te bu hafta bu dörtlüden hangi isim veda etti? Herkesi şok eden o erken veda. MasterChef iki bin yirmi beşin sanki erken finalini izledik. Yaşanan büyük kavga, yapmış olduğu minik bir hata MasterChef kariyerini bakın nasıl sonlandırdı. Bu hafta bu dörtlüden kim elendi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'in bu sezonki en zorlu potası gerçekten bu pota oldu. Çağatay, Hakan, Barış ve Furkan derken gerçekten oldukça çetin ceviz bir potaydı. Arkadaşım sence bu dörtlüden en çok hangisi elenmeyi hak ediyor? Sen kimin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi elenmeler artık tamamen puan sistemi üzerinde ve iki turdan oluyor. İlk başta şefler karnabahardan bir yaratıcılık yemeği istediler. İkinci turda ise Mehmet Şef'in gerçekten çok zorlu yemeği olan cızlama yapıldı. Gerçekten pota şu anlamda çok garipti. Normalde potalarda kimse kimseye yardım etmez, kimse kimseye en ufak bir materyalini bile vermez. Çünkü belki oradan ayrılacak. Lakin Hakan tek tek herkese hamurun nasıl açılacağını öğretti. Çağatay da Barış'ın yemeğine oldukça fazla yardım etti. Ve bu yüzden gerçekten MasterChef'te bu sezonki en garip pota yaşandı. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu dörtlüden maalesef bu hafta elenerek ailesinin yanına dönen isim Hakan oldu. Yapmış olduğu net hatalar ilk turda onu biraz taşısa da ikinci turda çok büyük bir puan farkıyla bu hafta elendi. Arkadaşım sence Hakan elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.